27 günde TYT Matematik 6. gün videosuyla devam ediyoruz. Rasyonel sayılar, evet, öğrencilerin sevdiği, sıkıntı yaşamadığı bir konu arkadaşlar. Ve konunun güzelliği şu, kesinlikle her sene soru geliyor. Rasyonel sayılar, x ve y tam sayılar ve y sıfırdan farklı olmak üzere x bölü y yani pay ve payda biçiminde yazılabilen her sayıya rasyonel sayı denir. Rasyonel sayılar kümesi büyük Q sembolü ile gösterilir. Yani x bölü y öyle x ve y tam sayılardan oluşmak şartıyla öyle pay ve payda şeklinde yazılabilen her sayı rasyonel sayıdır. Evet, rasyonel sayılar kümesi büyük Q harfiyle gösterilir. Pay ve payda şeklinde yazılabilen her sayı rasyonel sayıdır. X de tam sayı olmak zorunda, Y de tam sayı olmak zorunda. Uyarıyorum, payda sıfır olamaz. Yani Y sıfırdan farklı olmak üzere. 0, paydasında gizli 1 vardır. Dolayısıyla rasyonel sayıdır. Eksi 1 bölü 5 rasyonel sayıdır. 13 bölü 7 rasyonel sayıdır. Eksi 4 paydasında gizli 1 vardır. Rasyonel sayıdır. Eksi 2 bölü 1 rasyonel sayıdır. 2 bölü 3 rasyonel sayıdır. 1, 8 bölü 1 rasyonel sayıdır. Dolayısıyla her tam sayı birer rasyonel sayıdır. X sıfırdan farklı bir tam sayı olmak üzere 0 bölü sayı sıfırdır. Sayı bölü 0 tanımsızdır. 0 bölü 0 belirsizliktir. Belirsizliktir. Evet arkadaşlar, uyarıyorum, matematikte payda 0 olamaz. Bir kesrin sadeleştirilmesi. M sıfırdan farklı bir tam sayı olmak üzere pay ve paydayı aynı sayıyla çarpıyorsanız buna genişletme işlemi, pay ve paydayı aynı sayıya bölüyorsanız buna sadeleştirme işlemi denir. Kesir çeşitleri. Birincisi denk kesir. Bir kesrin genişletilmesi veya sadeleştirilmesiyle elde edilen bütün kesirler birbirine denktir. Basit ve bileşik kesir. Payı paydasından mutlak değerce küçük olan kesirlere basit kesir denir. Yani işaretine bakılmaksızın payı paydasından küçükse basit kesirdir. Payı paydasında mutlak değerce büyük veya eşit olan kesirlere bileşik kesir denir. Yani işaretine bakılmaksızın payı paydasından büyük veya eşit olan kesirlere bileşik kesir denir. Üçüncüsü tam sayılı kesir. X, Y, Z pozitif tam sayılar olmak üzere x tam y bölü z biçiminde yazılabilen kesirlere tam sayılı kesirler denir. X tam y bölü z aynı zamanda arkadaşlar dikkat edin x artı y bölü z demektir. Dolayısıyla bunu bileşik kesire çevirirken z ile x'i çarpıp y'yi ekleyip paya yazıp paydayı aynen yazıyoruz. Yani x artı y bölü z aynı zamanda x çarpı z artı y bölü z'ye eşittir. <clears throat> Rasyonel sayılarda 4 işlem: toplama ve çıkarma. Rasyonel sayılarda toplama ve çıkarma işlemi yapabilmek için paydaların eşit olması gerekir. Paydalar eşit değilse öncelikle paydalar eşitlenir. Evet arkadaşlar, rasyonel sayılarda toplama ve çıkarma işlemi yapabilmek için paydaların eşitliğini kontrol etmeniz lazım. Paydalar eşit değilse öncelikle paydalar eşitlenir. Dolayısıyla P bölü Q artı eksi R bölü S ifadesinde paydalarımızı S ve Q ile genişletirsek P çarpı S artı eksi R çarpı Q bölü Q çarpı S'ye döner. Çarpma işlemi. Rasyonel sayılarda kesirler çarpılırken pay ile pay, payda ile payda çarpılır. Yani P bölü Q çarpı R bölü S, P çarpı R bölü Q çarpı S'dir. Not önemli. A bölü B kesirinin toplama işlemine göre tersi eksi A bölü B'dir. A bölü B kesirinin çarpma işlemine göre tersi B bölü A'dır. Bölme. Rasyonel sayılarda bölme işleminde birinci kesir aynen alınıp ikinci kesir ters çevrilip çarpılır. P bölü Q bölü R bölü S aynı zamanda P bölü Q bölü R bölü S'dir. Dolayısıyla birincisi aynen alınır, ikincisi ters çevrilir çarpılır. Dolayısıyla cevap P çarpı S bölü Q çarpı R olur. Ondalık sayılar. Paydası onun pozitif kuvvetleri olarak yazılabilen sayılara ondalık sayılar denir. Ondalık sayılarda toplama ve çıkarma. Verilen ondalıklı sayılar toplanır veya çıkarılırken virgüller alt alta getirilir. Bu işlemler sırasında virgülün sağında eksik kalan, evet burası önemli, eksik kalan basamaklar sıfır olarak alınır ki işlem hatası yapmayalım. Çarpma. Çarpılan ondalıklı sayılar virgül yokmuş gibi çarpılır. Evet, burası önemli. Çıkan sonuca çarpılan ondalıklı sayıların toplam virgül adedi kadar virgül konulur. Bölme. Ondalıklı sayılarda bölme işlemi yapılırken sayıları virgülden kurtarmak için pay ve paydada bulunan sayılarda eşit sayıda virgül kaydırılır. Evet, burada virgül kaydıracağız. Devirli ondalıklı sayılar arkadaşlar. Bunu bilmek zorundayız, bu dönüşümü. Bir devirli ondalıklı sayı kesirli hale getirilirken sayının tamamı eksi devretmeyen kısım bölü virgülün sağ kısmı için devreden kadar 9, devretmeyen kadar 0 yazılır. Evet, burası önemli. Payda önemli. Dikkat edin, virgülün sağ kısmı için devreden kadar 9, devretmeyen kadar 0 yazılır. Bu formülle çevireceğiz arkadaşlar. Rasyonel sayılarda sıralama. Bunlar pozitif rasyonel sayılar için geçerlidir bu verdiğim kurallar. Negatif olursa ilk önce pozitifmiş gibi düşünüp sonra ters çevireceğiz. A. Pozitif rasyonel sayılarda paydalar eşit olan kesirlerden payı büyük olan kesir daha büyüktür. Evet, neymiş? Paydaları eşit olan kesirlerden payı büyük olan daha büyüktür. Pozitif rasyonel sayılarda payları eşit olan kesirlerden paydası büyük olan kesir daha küçüktür. Bakın, yukarıdaki cümleyle karıştırmayın. Paydaları eşit olan kesirlerden payı büyük olan kesir daha büyükken payları eşit olan kesirlerden paydası büyük olan kesir daha küçüktür.
Pozitif rasyonel sayılarda pay ve payda arasındaki fark eşitse, evet önemli bir bilgi burası. Basit kesirli ifadelerde payı büyük olan daha büyüktür. Basit kesirli ifadelerde payı büyük olan daha büyüktür. Bileşik kesirli ifadelerde ise arkadaşlar payı küçük olan daha büyüktür. Evet, burası önemli, yine az önce söylemiştik. Negatif rasyonel sayılar sıralanırken ilk önce sayılar pozitifmiş gibi düşünülür. Sonra bulunan sıralamanın tersi alınır arkadaşlar. Şimdi sorularımızla konumuzu içselleştirelim. Eksi 3 tam 6 bölü 7 kesir aşağıdaki hangisine denk? İlk önce işaret yokmuş gibi bileşik kesir çeviriyorsunuz. 3 kere 7 artı 6 bölü 7. Önüne eksisini koyuyorsunuz. Yani 3 kere 7 21 artı 6 27 bölü 7. Ama nasıl 27 bölü 7? Eksi 27 bölü 7. Cevap Edirne. İkinci soru. X ve Y doğal sayılar olmak üzere x artı 2 bölü 8 kesri basit kesir, 16 bölü y artı 4 kesri bileşik kesir olduğuna göre x artı y toplamının en büyük değeri nedir? Evet, basit kesir olması için neydi? İşaretine bakılmaksızın payı paydasından küçük olacaktı. Bileşik kesir olması için de işaretine bakılmaksızın payı paydasına eşit veya paydasından büyük olacaktı. Yani x artı 2 küçüktür 8. Yani 16 büyük eşittir y artı 4 olmak zorunda. X buradan 6'dan küçük gelir. Buradan da 12 y'den büyük gelir ve eşitliğe de dikkat edin. En büyük toplamı soruyor. Dolayısıyla x buradan maksimum 5 olur. Y buradan maksimum 12 olur arkadaşlar. Evet, o zaman maksimum toplam buradan gelir. 5 artı 12'den cevap 17. Evet, üçüncü soru işleminin sonucu kaçtır? İlk önce bileşik kesire çeviriyorum. 6 kere 3 18, 1 ekle. 19 bölü 6. 4 kere 2 8, 1 ekle. 9 bölü 2. 3 kere 2 6, 1 ekle. 7 bölü 3. Payda eşitliyorum. 1 ile 3 ile 2 ile. 19 eksi 27 artı 14 bölü 6. Evet, basit matematikte hata yapmıyoruz. Eksi 8 artı 14'ten 6, 6 bölü 6'dan cevap bana 1 geldi. <clears throat> Evet, şurada bir nokta olacak arkadaşlar. Aşağıdaki sayı doğrusu eş parçalara ayrılmıştır. Aşağıdaki sayılardan hangisi yukarıdaki oklara yazılacak sayılardan biri değildir? Evet, dikkat edin. 1, 2, 3 parça ayrılmış. Dolayısıyla paydam 3 gelecek. Sağa doğru pozitif olduğuna dikkat edin. 2 parça alınmış. Burası 2 bölü 3. Bunun bir kere bir tam kısmı var. Kaça ayrılmış yine? 3'e ayrılmış. 1 tam 1 bölü 3. Yine bunun bir tam kısmı var. 3'e ayrılmış. Sağa doğru 2 parça alınmış. 1 tam 2 bölü 3. 1, 2, 3 parça ayrılmış. Sola doğru bir parça alınmış. Dolayısıyla eksi 1 bölü 3 oldu arkadaşlar burası.
Evet, bunun bir eksi 1 tam kısmı var. Kaça ayrılmış? Yine 3'e ayrılmış. Sola doğru bir tane alınmış. Dolayısıyla bunları bileşik kesire çeviriyorum. Eksi 4 bölü 3. Şurası 4 bölü 3. Burası da 5 bölü 3. Eksi 4 bölü 3'ü buldum. 2 bölü 3'ü buldum. 4 bölü 3'ü buldum. 5 bölü 3'ü buldum. Ama eksi 2 bölü 3 değil. Buradaki kesir ne olmak zorunda arkadaşlar? Eksi 1 bölü 3 olmak zorunda. B şıkkı yanlış. İşleminin sonucu kaçtır? Evet, bu tip sorularda parantezleri kaldıracaksınız. 1 bölü 4 artı 1 bölü 7. Eksi içine dağıtıyorum. Eksi 3 bölü 4 artı 1 bölü 3 eksi 8 bölü 7 artı 1 bölü 4 eksi 1 bölü 3. Sadeleştirmeler var mı? Ona bakıyorum arkadaşlar. Artı 1 bölü 3 eksi 1 bölü 3'ü götürdü. Evet, paydası aynı olanları bir araya getiriyorum. 1 bölü 4 ile 1 bölü 4'ü topladım. 2 bölü 4. Eksi 3 bölü 4'ü de çıkardım arkadaşlar. Eksi 1 bölü 4. Peki şu ikisini bir araya getiriyorum. 1 bölü 7'den eksi 7 bölü eksi 8 bölü 7'yi çıkardım. Evet, dikkat edin, 1 bölü 7'den eksi 8 bölü 7 ne geldi bana? Eksi 7 bölü 7'den eksi 1 geldi. Dolayısıyla soru eksi 1 bölü 4 eksi 1'den ne geldi cevap? Eksi 5 bölü 4 geldi. Evet, 76 tane örüntü var arkadaşlar. İşlemin sonucu kaçtır diyor. Evet, dikkat edin, ikişer ikişer gruplandırdığımda hep aynı şeyler gelmiş. Dolayısıyla bir tane grubun sonucunu bulalım. Eksi 2 bölü 3 artı 1 bölü 2. 2 ile genişlettim. 3 ile genişlettim. Eksi 4 bölü 6 artı 3 bölü 6. Bir grubun değeri ne geldi arkadaşlar? Eksi 1 bölü 6 geldi. İkişer ikişer gruplandırdığıma göre 76 2'ye bölüyorum. 38 kere eksi 1 bölü 6 gelecek. Demek ki 38 çarpı eksi 1 bölü 6'dan sadeleştirme geldi bana. Cevap ne geldi? 6'yı 2'ye böldüm 3, 18'i 2'ye böldüm 9. Eksi 19 bölü 3 geldi. Evet, 7. soru her kitapta sorulan önemli bir soru arkadaşlar. Olduğuna göre diyor x cinsinden ifadesi nedir diyor. Buna da y dedim. Taraf tarafa topluyorum. Bakın 2 bölü 7 ile 5 bölü 7'yi topladım. 7 bölü 7. 5 bölü 8 ile 3 bölü 8'i topladım. 8 bölü 8. 9 bölü 11 ile 2 bölü 11'i topladım. 11 bölü 11 eşittir x artı y. Yani 1 artı 1 artı 1 eşittir x artı y. 3 eşittir x artı y. Bana diyor ki x cinsinden eşiti nedir diyor. O zaman y'yi yalnız bırakıyorum. Y eşittir 3 eksi x. 8. soru, evet, piyasada dolaşan önemli bir soru arkadaşlar bu. Dikkat edin. 3 çarpı 1, 7 çarpı 1. 3 çarpı 11, 7 çarpı 11. Devam ediyor. 3 çarpı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane 1 yazacağım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aşağısı da yine aynı şekilde 7 çarpı 10 tane 1. Yani buradaki büyük sayı. Buradaki büyük sayı ne? 1 milyar 111 milyon 111 bin 111'miş arkadaşlar. Evet. 10 tane 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, dikkat edin. 1, 1'i götürdü. 11, 11'i götürdü. Şuradaki büyük sayı büyük sayıyı götürdü. Buradan kaç tane geldi? 10 tane 3 bölü 7 geldi. Dolayısıyla 10 çarpı 3 bölü 7'den cevap bana 30 bölü 7 geldi. Evet, şunun paydasına gizli 1'i koyuyorum. Şunu da iptal edip bunu da 2 bölü 1 şeklinde yazıyorum. 2 bölü 3 işlemin sonucu kaçtır diyor. 2 bölü 3'ü aynen aldım. 4 bölü 1'i ters çevirdim. 2 bölü 1'i aynen aldım. 3 bölü 4'ü ters çevirdim. Çarpıyorum. 2 bölü 12 eksi 8 bölü 3. Burası 1 ile, burası 4 ile. 2 bölü 12 eksi 32 bölü 12 eksi 30 bölü 12. Sadeleşebileceğini gördüm. Her iki tarafı 6'ya böldüm. Eksi 5 bölü 2. 10. soru. Evet, işlem önceliğine dikkat ederek çözmemiz gereken bir soru. Şurası ters çevirip çarptım. Dolayısıyla arkadaşlar 8 bölü 3 geldi. Şunun paydasında gizli 1 var. Ters çevirip çarptım. Burası da ne geldi bana? 1 bölü 12. Soru şuna döndü. 1 bölü 8 bölü 3 eksi 1 bölü 12 çarp bölü, birazdan ters çevireceğiz, bölü 1 bölü 2. Birazdan çeviririz. Evet, 1'i aynen aldım. Diğerini ters çevirip çarptım. 1 bölü 12'yi aynen aldım. Diğerini ters çevirip çarptım. 3 bölü 8 eksi sadeleştirme geldi bana. 1 bölü 6. Nerede eşitlenir bunlar? 24'te. Burası 3 ile, burası 4 ile. 9 bölü 24 eksi 4 bölü 24'ten cevap 5 bölü 24. Evet, ifadesini tanımsız yapan A'nın alabileceği değerler kümesi nedir? Evet, payda 0 olamaz. Bir kere hemen şurayı bir kontrol edelim. A eksi 3 0 olamaz. Dolayısıyla A 3 olamaz. A 3 olursa tanımsızlık gelir. Bir de aynı zamanda arkadaşlar şu kısım 0 olamaz. Yani 1 eksi 4 bölü A eksi 3 0 olmaması gerekiyor. Yani 1 eşit değildir 4 bölü A eksi 3 olacak. İçler dışlar çarpımı A eksi 3 4 olmayacak. A 7 olmayacak. Demek ki 3 ve 7 için bu ifademiz arkadaşlar tanımsız oluyor. Evet, merdivenli ifade diyorlar bunlara. İşlemin sonucu kaçtır? Aşağıdan başlıyorum.
3 kere 4 12, 9 çıkardım 3 bölü 4. Ters çevirip çarpıyorum 3 bölü 4'ü. 4 bölü 3. Şimdi soruyu tekrar yazalım, karışmasın orası. 1 eksi 1 eksi 1 bölü 3 eksi 4 bölü 3. Evet, burayı düzenliyorum. 3 kere 3 9, 4 çıkar. 5 bölü 3. Ters çevirip çarptım arkadaşlar. 3 bölü 5. 1 eksi 3 bölü 5'ten cevap bana ne geliyor? 2 bölü 5. Nasıl buluyoruz? 5 kere 1 5, 3 çıkar. 2, paydayı da aynen yaz. Evet, yine sürekli sorulan bir soru. İfadesinde y'nin hangi değeri için x hesaplanamaz diyor. Dolayısıyla x'i yalnız bırakmaya çalışacağız. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 2 artı 3x, x çarpı y eksi 2y. Evet, x'leri bir araya almaya çalışıyorum. 2 artı 2y, x çarpı y eksi 3x. Sağ tarafı x parantezini alıyorum. Y eksi 3. Çarpım durumunda öbür tarafa bölü geçti. 2 artı 2y bölü y eksi 3 eşittir x. Şimdi payda 0 olamaz. Dolayısıyla y eksi 3 eşittir 0 olamaz. Yani y eşittir 3 olamaz. Yani y eşittir 3 olursa arkadaşlar x hesaplanamaz. Çünkü matematikte payda 0 olamaz. Dolayısıyla y'nin hangi değeri için bu hesaplanamıyormuş? 3 değeri için. 14. soru. Bir kesrin değeri 1 bölü 5'tir. Bu kesrin paydasından 4 çıkarılıp payına 2 eklenirse yeni kesrin değeri 2 bölü 3 oluyor. Buna göre ilk kesrin payı ile paydasının çarpımı kaçtır? Evet, bu en sadeleşmiş şekli olduğu için kesrimiz k bölü 5k formatındadır. Yani bunun katları da sağlar. Şimdi payına 2 eklemişim. Paydasından 4 çıkarmışım. En sadeleşmiş şekli bu sefer 2 bölü 3 geliyormuş. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 3k artı 6 10k eksi 8. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. K eşittir 2 geldi. Evet, biz kesrimizi ne kabul etmiştik? K bölü 5K. K yerine 2 yazıyorum. Dolayısıyla kesrimiz 2 bölü 10 oldu. Pay ile paydasının çarpımını soruyor. 2 kere 10'dan cevap 20. Evet, 15. soru çıkmış bir sorunun benzeri. Olduğuna göre diyor x artı y, x, y ve z'nin doğru sıralaması aşağıdakilerden hangisidir? Evet, dikkat edin arkadaşlar. Bileşik kesirleri tam sayılı kesire çeviriyorum. Burası 2 tam 1 bölü 5'tir. Burası 1 tam 2 bölü 11'dir. Burası zaten 12 geldiği için buraya dokunmuyorum. Şimdi x dolayısıyla 2'yi 10'a ekledim. 12 artı 1 bölü 5. Y dolayısıyla 11'e 1 ekledim. 12 artı 2 bölü 11. Z zaten dikkat edin 12 artı 7 bölü 6 idi. Evet, 12'ler eşit olduğu için bunu düşünmüyorum artık. Bunları düşünmüyorum. O zaman en büyük ne geldi bana? Z geldi. Çünkü bileşik kesir birden büyük. Şimdi Pay eşitliyorum arkadaşlar. 2 ile genişlettim. Bu nedir? 2 bölü 10'dur. Bu da nedir? 2 bölü 11'dir. Bunu da 1 ile genişlettiğimi düşünüyorsunuz. Evet, paylar eşitse dikkat edin neydi? Paydası küçük olan daha büyüktür. Dolayısıyla x, y'den daha büyüktür. Yani z büyüktür, x büyüktür, y. Cevap Denizli. Olduğuna göre diyor x, y, z'nin doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? İlk önce bunları pozitifmiş gibi düşüneceksiniz. Evet, farkların eşit olduğuna dikkat edin. Farklar eşitse arkadaşlar bileşik kesirde neydi? Payı büyük olan daha küçüktü. Dolayısıyla pozitifti arkadaşlar. 99 bölü 97, 47 bölü 45'ten 47 bölü 45'te 15 bölü 13'ten küçüktür. Ama eksi olduğu için eşitsizlik yön değiştirecek. Yani eksi 99 bölü eksi 97 büyüktür. Eksi 47 bölü 45 o da büyüktür. Eksi 15 bölü 13. Yani y büyüktür, z büyüktür, x. Bu hangi şık arkadaşlar? Bursa. Evet, kural sorusu bu. Farklar eşitse ki dikkat edin pay ve payda arasındaki farklar eşit. Bileşik kesirde payı küçük olan daha büyüktür. Ama bunlar tabii pozitif kurallar. İlk önce pozitif gibi düşünüyorsunuz. Sonra eşitsizliği yön değiştiriyorsunuz. Evet, burada x, y, z'nin doğru sıralanışını sormuş. Payda eşit diyorum. Kolay çünkü. Sıfırla genişlettim. Yani 600'de eşit diyorum. Bir tek bir sıfırla genişlettim. Birincisini 2 sıfır koydum. Diğerine tek sıfır koydum. Şimdi paydaları eşit. Dolayısıyla dikkat edin ne olması lazım? Payı küçük olan daha küçük olmak zorunda. Yani x küçüktür, y küçüktür, z gelir. Cevap Adana. Şimdi ondalık sayılara geçiyorum. Bunları alt alta yazmanızı şiddetle tavsiye ederim. 3,2 eksik basamağı da sıfırla tamamlayın. İlk önce çıkarma yapıyorum. 7, 11'den 2 çıktı 9. Burası ne geldi bana? 0,97 geldi arkadaşlar. 0,97'ye 2,85 ekliyorum. 12, elde var 1, 18. Ne geldi cevap bana? 3,82. Evet, işlem önceliğine göre parantezin önceliği var. 0,08 ile 0,18'i topluyorum. 6, 16 elde var 1, 2, 0,26. Evet, soru şuna döndü. 0,26 bölü 0,1. Bu sorularda kesinlikle virgül kaydırıyoruz. 1, 1 kaydırdım. Bu 2,6 bölü 1'den cevap bana 2,6 gelir. Evet, şimdi dikkat edin arkadaşlar. İlk önce şuradaki bölmenin önceliği var.
Virgül kaydırıyorum. 1, 2, kaydıracak yer yok. 40. Sadeleştiriyorum. 4'e böldüm 6, 4'e böldüm 10. Dolayısıyla bunu ne yazmam lazım? Ondalık sayı olarak yazmam lazım. Eksi 0,45 artı 0,6. Bunun yanına da 0 koydum. Aynı zamanda bu 0,60 demektir. Bölü 0,03. 0,60 ile eksi 0,45'i topladım. 0,15 bölü 0,03. Virgül kaydırıyorum. 1, 2, 1, 2. Dolayısıyla 15 bölü 3'ten cevap bana 5 geldi. 21. soru A sıfırdan büyük olmak üzere A artı 3 bölü 8 sayısı bir tam sayı olduğuna göre A'nın virgülden sonraki kısmı nedir? Evet, 1'e eşit diyorum. Çünkü virgülden sonrası kısmı lazım bana. A eşittir. Dolayısıyla 1 eksi 3 bölü 8. Yani A 5 bölü 8. 125 ile genişletiyorum çünkü paydası 10 ve 10'un katı olması lazım. Burası ne geldi arkadaşlar bana? 625. Burası da ne geldi? 1000. Dolayısıyla A 0,625'tir. Virgülden sonrası lazım bana. Cevap ne geldi arkadaşlar? 625. 22. soru. 0 tam onda A ile 0 tam yüzde A ondalık sayılar ve A bir rakam olmak üzere işlemin sonucu bir tam sayı. Evet, işleminin sonucu bir tam sayı olduğuna göre diyor A'nın alabileceği farklı değerler toplamı kaçtır? Virgül kaydırıyorum. 1, 2, 1, 2. Kaydıracak yer yok, 0 attım. 1, 2. Yani soru şuna döndü. 200 bölü A eksi 40 bölü A'ya döndü. O da nedir? 160 bölü A'dır. Rakam olduğuna dikkat edin. 160'ı tam bölen rakamlar nedir? 1'dir, 2'dir, 4'tür, 5'tir ve 8'dir. Dikkat edin çünkü sonucun tam sayı olmasını istiyor. Bunların toplamı 1 artı 2 artı 4 artı 5 artı 8'den cevap bana 20 gelir. Evet, şimdi kuralımızı uygulayacağız arkadaşlar. Buradaki pratik kuralımız şudur. Sadece 6 devrettiği için bu 6 bölü 9'dur. Yani soru 1 bölü 6 bölü 9'a döndü. Burası da arkadaşlar sadece 3 devrettiği için 3 bölü 9'dur. Ters çeviriyorum. 9 bölü 6 artı 9 bölü 3'e döndü. Payda eşitliyorum 1 ile 2 ile. 9 bölü 6 artı 18 bölü 6 27 bölü 6. Evet, sadeleşiyorsa kesinlikle sadeleştirmeniz lazım. 3 ile sadeleşebileceğini gördüm pay ve paydanın. Cevap 9 bölü 2. Evet, 24. soru önemli bir soru tarzı yine. Bu devreden 15 olduğu için bu şekilde yazılır. Burası da devreden 6 olduğu için bu şekilde yazılır. Evet, bunun kuralı nedir? Bu 15 bölü 99'dur. Kuralımızı uyguluyoruz. Bu da nedir arkadaşlar? 16 eksi 1 bölü 9'dur. Evet, sayının tamamı eksi devretmeyen kısım bölü paydası için devreden kadar 9, devretmeyen kadar 0. Bu da nedir? 15 bölü 9'dur. Evet, burada parçalamanızı tavsiye ederim.
Yani 1 eksi B bölü A'ya döndü. 1 eksi B'nin yerine 15 bölü 9 yazdım. A'nın yerine 15 bölü 99 yazdım. Şimdi 15 bölü 9 aynen alınır. 99 bölü 15 ters çevrilir, çarpılır. 15'ler gitti. Şurayı da sadeleştirdim. 11 geldi. Evet, 1 eksi 11'den cevap bana eksi 10 geldi. Evet. <clears throat> Dikkat edin. Hep 4 devre diyor. Yani bunların hepsi birbirine eşittir. Yani bu eksi 3,4'tür. Burası da aynı 3,4 üzeri devreden. Bu da 3,4 üzeri devreden. Ve burada önemli bir kural var. 9 devre diyorsa 9 iptal ediyorsunuz. Öndeki sayıyı 1 artırıyorsunuz. Burası da 7 demektir arkadaşlar. Evet, bir tanesi eksi bir tanesi artı olduğu için birbirini götürdü. Kuralımız ne? 34 eksi 3 bölü 9 bölü 7. Yani 31 bölü 9 bölü 7. Şunun da paydasında gizli 1 var. 31 bölü 9 çarpı 1 bölü 7. O da ne geldi bana arkadaşlar? 31 bölü 63 geldi. 26. soru. Evet, biraz uzun işlemli bir soru. Şimdi tekrar yazacağız. 1 bölü 3 artı. Şurası nedir? 2 bölü 9'dur. Burası 16 bölü 9'dur. 99'dur. Düzeltiyorum. Aşağısı artı 1. Aşağısı da bunun eksilisi. Evet, 2 bölü 9 bölü 16 bölü 99 artı 1. Evet, bu işlemin sonucunu istiyor. Şimdi 2 bölü 9'u aynen aldım. Diğerini ters çevirip çarptım. 99 bölü 16. Sadeleştirdim. Şurası 11. Burası ne geldi bana? 8 geldi arkadaşlar. Evet, soruyu tekrar yazıyorum. 1 bölü 3 artı. Şuraya ne yazdım artık şu değere? 11 bölü 8 artı 1 bölü, evet, bölü. Bu sefer eksi 11 bölü 8 artı 1. 1 bölü 3 artı. Bileşik kesir çeviriyorum. 19 bölü 8. Bileşik kesir çeviriyorum. Eksi 3 bölü 8. 8'ler gitti. Evet, 1 bölü 3 eksi 19 bölü 3 oldu. 1'den 19'u çıkardım. Eksi 18 bölü 3'ten cevap bana ne geldi? Eksi 6 geldi. Evet, şu kısımların bir artılısı bir de eksilisi olduğuna dikkat edin. Dolayısıyla sadece şu işlemin sonucunu götürüp yerine yazıyorsunuz. 27. Evet, burada dikkat edin, bu 1,734, 734, 734 diye devam eder.
Bu ise arkadaşlar 1,7 34 34 34 34 diye devam eder. Burası da 1,7 734'ten sonra 4 4 4 4 diye devam eder. Şimdi dikkat edin, şu kısım aynı. Bu kısım aynı, bu kısım aynı. O zaman şuradaki kısmı sıraladığımız zaman sayıları sıralamış oluruz. Evet, burada en küçük hangisi arkadaşlar? Dikkat edin 3. Yani en küçük y. Daha sonra z, en büyük x. Yani y küçüktür, z küçüktür, x. Cevap Edirne. Bu tip sorularda açmanızı gerekiyor arkadaşlar. Formülle girerseniz işin içine çıkamazsınız. Evet. Videolarımı beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.